Merhaba. Bu videomuzda Excel'de alt toplam fonksiyonunu örneğimiz üzerinden birlikte öğreneceğiz. Şimdi örneğimizi tanıyalım. Gördüğümüz gibi tablomuz sıra numarası, ürün adı, satılan adeti ve tarih gibi verileri depoladığımız bir satış takip tablosu. Tablomuzun alt toplam verilerine dönüştürülmüş haline bakalım. Görüldüğü gibi diğer tablolardan farklı olarak sol tarafta 1, 2 ve 3 sayıları var. İlk sayfamızda tüm satılan ürünlerimizin genel toplamını vermekte. İkinci sayfamızda ise ürün cinsine göre satılan ürün adetini tek tek toplamakta bize. Üçüncü sayfada tüm tablodaki verileri sıra numarası, ürün adı, satılan adeti, aynı ürün toplam satılan adeti ve genel toplamı verilmekte. Şimdi örneğimiz üzerinden bu işlemleri birlikte yapıp tablomuzu deminki haline getirelim. Öncelikle verilerimizi daha iyi analiz edebilmemiz için ürün adlarını A'dan Z'ye sıralatmamız gerekiyor. O yüzden ilgili sütunumu seçiyorum ve veri sekmesinden sırala simgesine tıklayarak yapıyorum. Seçimi genişlet diyerek sırala diyorum. Sonrasında tablomun tümünü seçerek yine veri sekmesinden alt toplamı seçiyorum. Karşımıza alt toplam sekmesi altında konfigüre edebileceğimiz ayarlar çıkıyor. İlk seçenek sütunlardan hangisine göre alt toplamı hesaplatacağımızı soruyor bize. Biz ürün adına göre alt toplamı kullanacağımız için ürün adını seçiyorum buradan. Kullanacağımız işlev satılan adetlerin toplamı olacağı için toplamı seçiyorum. Alt toplam ekleme yeri olarak ise satılan adetini seçiyorum ve tarihi kaldırıyorum. Burada geçerli alt toplamları değiştir tikini ve veri altında özetle tikini işaretli tutmamız gerekiyor, İyi özetlere sahip olabilmemiz için ve tamam diyorum. Ve gördüğümüz gibi deminki örnekten bağımsız olarak genel toplam, ürünlerin tek tek satılan adetlerinin toplamları ve daha detaylı hem toplamları hem genel toplamlarını hem sıra ve tarih no'larını verdiği bir tablomuz karşımıza geçiyor. Bugün neler yaptık? İlk olarak A'dan Z'ye sıraladık verilerimizi daha iyi bir şekilde alt toplam incelememizi yapabilmemiz için. Daha sonra alt toplam ile ürün tiplerini tek tek bir şekilde toplatarak genel toplamlar elde edip alt toplam ile birlikte daha iyi ve verimli bir şekilde veri analizi yapabildik. Veri analizi yapabileceğimiz hale getirdiğimiz tablolarımızla alt toplam özelliğini kullanmış olduk. Bugünkü anlatacaklarım bu kadardı. İyi günler dilerim.